Bir de şöyle çekeyim.
Bunları Fatma abla şimdi Instagram'a falan koyar.
Şimdi Düzce Otları Bereket Festivali bu sene yedincisi. Artık geleneksel hale geldi, kesinleşti. Bundan önce altı defa yapılan bu festival Düzce merkezimizde yapılmıştı. Bu sene e, Sayın Bakanımız Faruk Öz'ün de tavsiyesiyle e, Konuralp'e taşıdık. Konuralp bizim bir markamız. Bunu ön plana çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. İlk defa Konuralp'te böyle bir etkinlik meydana geliyor. Konserlerimiz de Konuralp'te yapılacak. E, tabii biliyorsunuz oradaki e, tiyatro alanı kazı alanı olduğu için izin verilmedi. Platformumuzu Konuralp Meydanı'na kuruyoruz. E, yarın saat ondan itibaren üç gün şenliğimiz burada devam ediyor. E, etkinliğimizin yarın akşamki bölümünde Ayşe Taş hanımefendi ve Coşkun Sabah var. Ondan sonraki cumartesi ve pazar akşamları da etkinliğimiz yerel sanatçılarımıza devam edecek. Pazar akşamı bitireceğiz.
Sürpriz organizasyonlar olacak mı acaba?
O sürprizi söylemiyoruz efendim. Olacak tabii.
Olacak mı en azından?
Olacak. Olacak tabii. Olacaklar. Bu sene biliyorsunuz e, kortejimize değişiklik olarak da işte Osman Gazi, Orhan Gazi, Konuralp Bey ve Akçakoca Bey'i temsilen atlarımızı kattık. Her sene üstüne bir şeyler kapatarak daha da şenliğimizi orijinal hale getiriyoruz.
Düzce otlarından oluşuyor üzerimdeki kıyafetler. Tike tanrıçasını temsil ediyor. Bereket güzeli. Ee, tasarımı yapan arkadaşlarım Ümran e, Hanım, e, Zeynep Hanım, ondan sonra Hümeyra Hanım'a çok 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 teşekkürler. Kadın Emeği Merkezi'nde terzilerimiz bunlar. Çok zor ama çok eğlenceli oldu. <laughs> Düzce Kent Konseyi için her şeye katlanılır. Düzce için her şeye katlanılır. Her şeyi yaparız.